Merhaba hocam. Hocam ben sizi ilk tanıdığımda e, öyle kötü durumdaydım, öyle kötü durumdaydım ki sizi tesadüfen tanıdım. E, midemde sorunlar vardı ve jinekolojik bir sürü sorunum vardı. Doktora gidiyorum, doktordan bir türlü iyileşemiyorum. Doktor doktor geziyorum. Hiçbirisi fayda etmiyor. Kullanıyorum ilaçları. İlaçlar beni daha böyle nasıl diyeyim deli gibi ediyor. Midemde daha böyle şişiyor sanki. Yani nasıl söyleyeyim? Ee, dokuz aylık hamile gibi böyle şişlik oluyordu. Sürekli böyle geziyordum. Artık etrafımdaki insanların beni hamile misin, artık üçüncü çocuk mu geliyor diye sormalarından artık bıkmıştım, usanmıştım artık. Yani o kadar sınaydım yani. Hiçbir doktordan da fayda göremedim. Ve bu böyle üç sene gitti. üç sene boyunca sürekli bu aynı şeyler yaşandı. Ve artık ben bir arayış içindeydim. Hocamı tanımadan önce bir başka hocadan yardım aldım ama hiçbir faydası olmadı. Ha, iyileşirim diye bekledim ama olmadı. Gelelim hocamla tanışmama. Hocamın bir tesadüfen karşılaştım. Bir ritüelini yaptım. Ha, tabii bunu hiç kimse bilmiyordu ailemden. E, sadece çocuğum biliyordu. Ve ben bunu yaptım. Yumurta ritüeli vardı. Yumurta ritüelini yaptım. Ve bu hasta olan bölgeme koydum. İnanır mısınız? Sanki böyle vücudumdan bir elektrik çekiyormuşçasına böyle elektriklenme oldu. Vücudumdan böyle o hastalığı resmen çekti o yumurta. Nasıl desem öyle çekti, öyle çekti. Ve ben o gün o yumurta şey ritüelini üç gün üst üste yaptım. Aslında yedi gündü. İmkanım olmadığı için, durumum olmadığı için üç gün yaptım. Ve söylediği sözleri aynı şekilde tekrarladım. Ve aradan iki gün geçti. Gece uykudan uyandım. Size yemin ediyorum doğum sancısından sonra fazlaydı böyle ağrım. Bir saat gibi bir zaman geçti böyle. Bir zaman, bir saat sonunda rahatladım. Sonra uykuya dalmışım. Ve işte ondan sonra bazı şeyler yaşadım. İnanır mısınız? O hastalık benden e, o şekilde çıktı.
Yani o sancıyla, o ağrıyla geçti benden hastalık. Bir daha öyle o şekilde rahatsızlanmadım. Sonra da işte aradan bir on gün, on iki gün geçti. Artık dayanamadım. Ben dedim hocamdan randevu alacağım ve randevu aldım. Randevu aldığımda konuşmam ama bir gün kalmıştı. Son gecemde artık işte o gün randevumla birlikte hocamla görüşecektim. Ee, inanır mısınız? Öyle bir olay yaşadım ki düşmanım o anda bana gel, geldi. Nefesini hissettim. Beni yatağımda bile böyle bir salladı yani bak. Öyle ben bir şok. Nefes alışını, bu derin derin nefes alışını bile böyle bir hissettim. Yani hocamın gitmemi istemiyordu yani ortaya çıkacaktı gerçekler. O yüzden istemiyordu. Ve hem bir de böyle düşmanım hani benim hiç durmuyordu. Sürekli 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 yenileme yapıyordu. Ee, ben hep ona gideyim, onun istediğini yapayım, onunla olayım. Onu istiyordu yani benim canımı, kanımı, her şeyimi hükmediyordu yani. Yani nasıl söyleyeyim, bir e, baskı altındaydım yani beni sürekli bir e, ruhumu, bedenimi baskı altına almıştı yani böyle bir şeydim yani. İki kelimeyi konuşamıyordum, dilim bağlıydı, ayaklarımda ağrı vardı, jinekolojik mide sorunları, öyle bir hastalıktaydım. Dedim ki benim hiçbir kaybedecek hiçbir şeyim yok. Hocamdan randevu aldım, görüştüm. Hocama da anlattığımda da bana söyledi yani. Gerçekleri söyledi. Ben şaşırdım. İnanır mısınız? Oturduğum evi dahi tarif etti. Evimin küçük bahçesi olduğunu, ne bileyim buzdolabımın varasıya kadar buzdolabımın içindeki olan her şeyi bile gördü yani o kadarsına. Ben şok. Tabii ki ben inanıyordum. Zaten inandığım için geldim. Allah'a olan inancım için gelmiştim hocama. Hocamdan Allah bir kere değil bin kere razı olsun. Ve benim düşmanım bir tane değildi. Tam yedi tane düşmanım vardı. Belki de sekizdi. Ve bunları tek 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 aşama aşama açtık. Biz bunların üzerinden geldik. Hocam bunların hepsini hani önünü aldı, önlemini aldık bir şekilde. İşte en son işte düşmanlarımdan birisi hastalandı. Ee, hastalandı haberini aldım. Ve aradan iki ay geçtikten sonra vefat ettiğini duydum.
Hmm. O kadar büyüler yapmışlardı ki ne eşim ne ben evimizin arasında yani hiç çoluk çocuk ailecek yani hiçbirimizin sözü birbirine geçmiyordu. En son işte eşim ölümden döndü aynı şekilde o büyülerden kurtulduk. Eşim de yine hastane hastalandı, aniden bir hastalandı. Doktor doktor geziyoruz, olmuyor. Hastanede yatıyoruz, geçmiyor. En son tekrar hocamla görüştüm. Tekrar randevu alıp geldim, konuştuk. Dedi ki sizin kullandığınız ilaçlar sizi daha çok zehirliyor. Eşinin üzerinde aileden gelen, kan bağından gelen lanet var. O yüzden iyileşmiyor. Hocamdan yine aldım, görüştük ve onun da yapıldı. Hani gereği yapıldı, ne gerekiyorsa yapılması gerekiyorsa yapıldı. Ve eşim iyileşti Allah. Hocamdan Allah bin kere razı olsun. Bu sefer geçmedi, evladıma saldırdı. Evladım yemin ederim gözümün önünde böyle ölü gibi yattı. O anı hiç unutamam. Hemen hocamın resmini attım. Hocam hemen bana geri dönüş yaptı gördükten sonra. Yarım saat içinde falan görüş, gördü, geri dönüş yaptı. İşte şöyle müdahale yapalım dedi. Böyle olacak çocuk. Böyle ölüm büyüsü yapılmış. Tamam dedim hocam. Hemen ne gerekiyorsa yapalım. Korumaları, yani koruması vardı. Çocuğumun da koruması vardı, eşimin de koruması vardı. Hem eşimin hem çocuğumun korumaları iptal olmuştu biliyor musunuz? Hemen dedik hocam koruma yapalım. Hemen korumasını yaptık, müdahale yaptık. Ve çocuğum iyileşti. Şu anda çocuğum o zaman askere gitmemişti. Askere gidip geldi. Hani ne bileyim artık yani Allah'ıma bin şükür hocam olmasaydı artık biz ne olurduk? Nasıl bir şey olurduk bilmiyorum yani. Ne ben kalırdım, ne eşim, ne çocuğum. Ailemiz bizim yani resmen şu anda dört kişilik aileydik. Dört kişilik aileden şu anda hiç kimse olmayabilirdi. Ben hocamı nasıl sevmem, nasıl hocama şey yapmam. Ben hocamın gözü kapalı geldim. Gözü kapalı inandım, güvendim. Yani önce Allah'ı sonra hocamı öyle güvendim, öyle güvendim ki anlatamam. Çünkü Allah'ın gücüne inanarak geldim hocamdan. Artık dayanacak gücüm de yoktu, takatim de yoktu.
Ne söylesem azdır hocama. Onu sevdiğim, yani onu sevgimi anlatamıyorum. Kelimeler yetmez. Nasıl anlatsam bilmiyorum. O kadar çok, o kadar çok ki anlatamam. Hocamı kalbimi çıkarıp versem bile az gelir. Allah bir değil binlerce, trilyonlarca kere razı olsun hocamdan. Mayer hocamı. Allah razı olsun hocam, senden teşekkür ederim.